İnneke entel alimul hakim. Subhanek Subhaneke la fehme lena illa fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Allahümme hâze şan leyse bişani ve hâzel mekan leyse bimekani. Allahümme yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Çok değerli ve çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Allah'ımıza binlerce hamdü senalar olsun ki Allah Azze ve Celle Hazretleri bizlere elhamdülillah yine bir cuma gecesinde beraber olmayı nasip ve müyesser eyledi. Mevlam inşallah yolundan, istikametten, hidayetten biz aciz kullarını ayırmasın inşallah. Şimdi her zamanki gibi e, mutad olan bir şekilde efendim e, bu şeylerimizi e, geçmişlerimizin ruhuna e, hediye edeceğimiz Kur'an-ı Kerim'le başlayalım inşallah sohbetimize ve peşinden de bütün geçmişlerimize, dinleyen kardeşlerimizin hepsinin geçmişlerine, ruhlarına hediye edelim. Hiç yoktan onlar da sevabından istifade etsin. Nasıl biz istifade ediyorsak burada bulunarak onlar da inşallah ruhlarıyla istifade etmiş olsun. Şimdiden geceniz mübarek olsun. Bir Fatiha, üç İhlas. Siz de te tekerrür edebilirsiniz. Aynısını e, duyacak şekilde tekrar edebilirsiniz. Onun da mutlaka faydası olur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. La Değerli kardeşlerim, geceniz mübarek olsun. Allah'ım Azze ve Celle Hazretleri bizi acını yolundan, istikametten, hidayetten çok güzel bir beyti vardır. Sakın bakma, göz atma, budur redde sebep, gafletle yatma. Dahi münkirleri esrara katma, dahi müminleri buhtanla satma. Edeptir yol asıl hakka gidelim, cemali bakemal seyredelim. Sakın namahreme bakma, göz atma. Yani mahremin olma. Yani yatarken mutlaka bir şeyler oku. Yani besmele çek, üç İhlas, Felak, Nas, Fatiha, Ayetel Kürsi, efendim bildiğin duaları salavat getirerek, La ilahe illallah diyerek sağ tarafına yönelerek, efendim şöyle büzüşerek yat. Arkan kıbleye, efendim gafletle uyatma, abdestle yat mübarek. Amener Resulü'yü mutlaka gece oku yatsıdan. Hakeza dahi münkirlere esrara katma. Münkir olan, inkar edici olan, efendim e, İslam'ı inkar eden, münafık olan, hakeza ehli zikri inkar edenleri sakın esrarını, sırlarını söyleme. İki kişiye söylenen sır sırlıktan kaçmıştır. Geçenlerde de söyledim ya, padişaha diyor efendim vezir, e, padişahım nereye yapacağız e,